Merhaba değerli Olay.com.tr izleyenleri. Bugün bambaşka bir mekandayız. Neredeyiz? Bir futbol sahasının içerisindeyiz. Soğanlı, Bursa Büyükşehir Belediyesi Soğanlı Spor Tesislerindeyiz. Nitekim bugünkü konumuz aslında kadın futbolu, kadınların spora, futbola olan ilgisini konuşacağız. Ve konuklarımız da arkada gördüğünüz gibi Soğanlı Kanal Boyu Nilüfer Spor'un oyuncuları, kulüp başkanı, antrenörü ve genel kaptanı, hepsine mikrofon uzatacağız sevgili izleyenler. Öncelikle kulüp başkanı, Soğanlı Kanal Boyu Nilüfer Spor Kulüp Başkanı Mehmet Şahin'le başlıyoruz. Sayın Şahin, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Öncelikle kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Adım Mehmet Şahin. Trabzonluyum. Yaklaşık bir 30-35 senedir Bursa'dayım.
Tamam.
Çalıştık, bu zamana geldik. Yaklaşık bir iki yıldan beri de kulüp başkanlığı yapıyoruz.
Evet, çok güzel.
Bu işi severek yapıyoruz yani futbolu.
Soğanlı Kanal Boyu Nilüfer Spor ne zaman kuruldu ve kuruluş öyküsü nedir?
Tabii.
Bununla başlayalım.
Soğanlı Kanal Boyu Nilüfer Spor daha önceden Kanal Boyu Nilüfer Spor Kulübü adı altında 1978'de kurulan bir. Kanal Boyu'nun özgüsü de bizim Kanal Boyu mahallemizde Kanal Boyu bir şey var. Caddesi olduğu için orada bir dereden gelme isim. Orada öyle kuruldu. Zamanında emek veren insanlar bunu kurdu. Biz de yaklaşık 2 yıl önce de şimdi Kanal Boyu'yla sadece bu kulüp bir yerlere gelemeyeceğini, yani bir Soğanlı'ya bir hitap etmek için önüne Soğanlı ismini koyduk ve biraz daha iyi destek ve daha güç olabilmek için, daha büyük kitle verebilmek için bu yola ismini genel kurulda aldığımız şeyle Soğanlı Kanal Boyu Nilüfer Spor Kulübü olarak devam ediyoruz.
Evet. Evet. Kadın futbol takımı kurma fikri nereden geldi?
Kadın futbol takımı yaklaşık 5-6 yıldan beri bunun içerisinde bizim kulübümüz. Bizim zamanında bir hocamız bir okul futbol takımında olan kızlarla beraber bize geldi. Biz de kadın futbolunu tabii ki çok fazla bilen bir insanlar değiliz. O hocamız bize söyledi. Biz de bizim TÜZÜK'te yani bir karar defterinde bir branş açarak kadın futbolunda ilk adımımızı attık. Yaklaşık 4-5 yıl Ali Osman Gümüş hocamız bu işi devam etti. Biz geçen sene yaklaşık 1-1,5 yıldan beri biz bu işi ele aldık. İşte geçen sene de Bursa'mızda çok büyük bir başarı elde ettik. 3. ligde oynuyorduk. Geçen sene büyük bir özveriyle doğru çalışmayla, iyi transferlerle beraber Türkiye Futbol Federasyonu Kadınlar Futbol 2. Ligine yükseldik. Ve Bursa'da bizden başka bir kulüp yok. İkinci ligde oynayan kadın futbol takımında.
Yok.
Yok.
Peki nasıl finanse ediyorsunuz takımı? Masrafları nasıl karşılıyorsunuz?
Tabii şimdi
Kızlarımız gelir elde ediyor mu? Bununla ilgili kulübü nasıl ayakta tutuyorsunuz?
tabii. Şimdi şöyle Mustafa Bey, 3.
Bununla ilgili bilgiler alalım.
ligde yani şöyle Daha önceki yıllarda Türkiye Futbol Federasyonu'na direkt bağlı olan bir lig. Ama mesela lisans işlemleri aynı amatör şeyle yapılıyor yani. Bu yönden şimdi profesyonel anlamda normal proflar gibi değil. Ama yani işleyiş şekli profesyonel. Sonuçta ulusal lig. Yani bölgesel lig oynuyorsun. Normal amatör ise Bursa içinde oynuyorsun. Burada öyle değil. Bölgesel lig. Atıyorum biz geçen sene Düzce'ye gittik. Sakarya'ya gittik. İki kere Sakarya'ya gittik. İstanbul'a gittik. Bölgesel olduğu için profesyonel anlamda oluyor. Ama işleyişi amatör.
Farklı.
Evet. Resmi olarak bir gelirimiz yok. Ha, sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız, ondan sonra Büyükşehir Belediyesi Daire Başkanımız Nurullah Bey bize desteklerini hiç esirgemiyor sağ olsun. Biz buraya mesela 2 yıl önce sahaya gelirken bize çalışma konusunda çok yardımcı oldu. Her zaman yardımcı olmaya çalışıyor. Ve bizim tesisimizi gördünüz siz Mustafa Bey. Evet. Mesela bizim özellikle kadın futbolu Soğanlı'da olduğu için sağ olsun bu sene inşallah yeni bir soyunma yerleri ve güzel bir yer yapılacağının sözünü verdi bize. Bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanım olsun Ali Nur Aktaş'a ve Daire Başkanım Nurullah Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Peki Türkiye Futbol Federasyonu gelecek sezon Süper Lig'de kadın hakemin görev yapacağını açıkladı. Aynı zamanda yine Turkcell sponsorluğunda kadın futbolunda destek verileceğini açıkladı. Bu noktadaki değerlendirmenizi merak ediyoruz açıkçası.
Şimdi Mustafa Bey, Türkiye Futbol Federasyonu şöyle bakış açısı çok farklı kadın futboluna. Şimdi biraz UEFA ve FIFA'nın yaptırımları var bu konuda. UEFA kupasına katılacak, Şampiyonlar Ligi'ne katılması için birkaç sene içerisinde diyelim o katılacak takımlar mutlak ve mutlak kadın futbol takımı olması gerektiğini söylüyor. Yani bu kısa zamanda bu işin yapılıyor ve zaten profesyonel anlamda bu kadın futbolunda Beşiktaş var. Beşiktaş'ın altyapısı var. Bir sene mesela bu sene bize Galatasaray ve Fenerbahçe'nin gireceğini söyleniyor. Ama dediğim gibi şimdi 3. ligde herhangi bir şey yok. Yani maddi yardım yok. Sana diyor ki mesela yardım için diyor ki biz sana yol harçlığı vereceğiz diyor. Kilometre başı 2 lira diyor mesela. Tamam mı? Ama diyor sezon ortasında bir başarı olman lazım. Bir ve ikinci olman lazım diyor. Yoksa o parayı alamıyorsun.
Evet.
Yani yaptığın emeğe karşı kesinlikle karşılığı olmuyor.
Olmuyor. Peki bu sene pandemi nedeniyle gerek amatör ligde gerek kadınlar liginde futbol maalesef oynanamadı.
Evet, liginde.
Süper Lig'de ve diğer profesyonel liglerde, PTT 1. Lig'de seyircisiz de olsa futbol oynandı.
Evet. Evet.
Şimdi hem bu seneyi değerlendirip hem de Kulübünüzün geleceğiyle ilgili, özellikle kadın futbol takımının geleceğiyle ilgili neler söylersiniz? Son olarak sizinle bunu konuşalım.
Şimdi evet, şu an mesela pandemi yaklaşık bir yıldan beri, geçen sene 3. ayda biz ara verdik. Yaklaşık bir yıldan beri kadın futbolu oynanmıyor. Pandemiden dolayı eyvallah. Tabii ki hastalık hepimizin hastalığı. Doğru. Ama şimdi kadın ligi çok farklı bir, erkeklerden çok farklı kadınlar. Kadınlar çok daha kırılgan bu konuda. Yani erkekler bırakmaz, kadınlar bir yerden sonra futbolu bırakabiliyor. Sonuçta çok büyük bir havuz da yok bu futbolun içerisinde. Şimdi bize gelen bu ara güzel şeyler olmaya başladı. Turkcell Kadınlar Ligi'ne sponsor oluyor. Bize de inşallah, biz de beklentimiz inşallah yavaş yavaş pandemi kurallarına göre tabii liglerin oynanmasını bekliyoruz. Bu konuda Türkiye Futbol Federasyonu'nun da yani özverili şekilde Kadınlar Ligi'ni başlatmasını istiyoruz tabii.
Evet, evet. Sizin kulüp olarak gelecek hedeflerinizle ilgili birkaç cümle alalım ve kapatalım.
Kulüp olarak şimdi tabii Kulüp olarak hedefimiz tabii ki bu sene 2. lige çıktık. Şimdi tabii ki bizim hedefimiz Süper Lig'e çıkmaktır. Kadınlar Ligi'nde kesinlikle. Ama tabii bu konuda şimdi biz 3'ten 2'ye çıkarken kendi imkanlarımızla bir şekilde çıktık.
Evet.
Ama bundan sonraki ricamız Bursa'dan, yani evet Bursa'dan artık bizden sorunumuz biraz daha yükseldi.
Destek istiyorsunuz. Bursa'yı kadınlarda 2.
Bursa'mızın
ligde temsil eden tek futbol takımı, kadın futbol takımı Soğanlı Kanal Boyu Nilüfer Spor.
evet Kanal Nilüfer Spor.
Evet. Efendim teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Diğer konuklarımıza geçelim.
Sağ olun.
Sağ olun, başarılar.
Çok memnun olduk. Teşekkürler.